Herkese merhabalar. BİM yirmi Eylül iki bin yirmi dört aktüel kataloğa hoş geldiniz. Hep beraber inceleyelim. yirmi volt bir buçuk amper saat tek akülü vidalama seti bin dört yüz doksan dokuz T L. on iki volt bir buçuk amper metre tek akülü vidalama seti dokuz yüz doksan dokuz T L. Matkaplar için uç seti ahşap, beton, metal iki yüz on dokuz T L. Ve sonraki ürünümüz darbeli matkap altı yüz volt sekiz yüz doksan dokuz T L. Ve şimdiki ürünümüz polisaj ve zımpara seti yüz altmış dokuz T L. Ve bir başka ürünümüz punch seti yüz altmış dokuz T L. Ve şimdi zımba tabancasındayız. Zımba tabancasının fiyatı üç yüz yetmiş dokuz T L. Bir sonraki ürünümüz testere takımı seti. Testere takımı setinin fiyatı yüz doksan dokuz T L. Ve şimdi şarj edilebilir led feneri tanıtacağım size. Bunun fiyatı dört yüz doksan dokuz T L. Mini pense seti üç yüz yirmi dokuz T L. yüz altmış mikrometre pense yüz doksan dokuz T L. Yan keskinin fiyatı yüz doksan dokuz T L. Karga burun pense yüz altmış mikrometre yüz doksan dokuz T L. Pantolonlarımız için kemer delme pensesi yüz altmış dokuz T L. Alen anahtar takım fiyatı yüz elli dokuz T L. kırk santim alüminyum su terazisi yüz yirmi dokuz T L. Mıknatıslı mini su terazisi yetmiş dokuz T L. Sızdırmazlık bant fiyatı yüz kırk beş T L. Ve son ürünümüz hızlı yapıştırıcı yirmi dokuz T L. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.